Selam tatlım. Neler bekliyor seni? Seni neler bekliyor olabilir? Bakalım mı? Seni neler bekliyor? <clears throat> Arkadaşım sen özgüvenin tavan yapmakta şu aralar. Özgüvenin tavan yapmış. Kendi değerlerinin farkına varmışsın. Tamam mı? Bir üst mertebeye gelmişsin. Şu kadarcık kalmış. Gerçekten şu kadarcık kalmış. Ne plan yapıyorsan hayatını buna göre şekillendirebiliyorsun. Okey? Bazen evlilik, bazen iş kurma, bazen bir şeyin bitişi ve yeni bir başlangıcın oluşu. Bu senin gündemine pat diye düşüyor diyebilirim. Okey? <clears throat> Bu süreçte köklü ve sağlam ilişkiler üzerine oturuyor yavaş yavaş. Senin için sağlıklı ve huzurlu bir dönem başlıyor. Neden? Çünkü kendi değerlerinin farkına varmışsın. Temelini sağlam oluşturuyorsun tatlım. Bu çok güzel bir şey. Çok güzel çıktı hepimize. Başka ne bekleyebilir seni? Evet. Bütün problemlerden, bu karmaşıktan, yani yaşadığın hayatın karmasından kurtuluyorsun gibi. Sen bir dönemi geçirmiş gibisin tatlım. Ee, bunun müjdesini veriyor kartlar. Çoğunuz bu durumdasınız. Bu kolektif olduğu için arkadaşım sana uymayabilir. Başkalarına uyabilir. Çoğunuza uyabilir. Okey? Evet. <clears throat> Kendinin farkına varmak ve yeni bir dönemin başlaması. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.